7 günde LGS'de gerçekten puan artırmak istiyorsan şu anda hayatını değiştirecek 2 dakikan başlıyor genç arkadaşım. Çünkü sana şimdi LGS'de en hızlı puan kazandıran 5 konuyu veriyorum. Ve bunların hepsi MEB'in konu dağılımlarında en çok soru çıkan yerlerden gelmekte. Eğer bu 5 konuyu 7 güne yayarak uygularsan netlerin gözünün önünde yükselecek. Hazır mısın? Hemen başlıyoruz. Birinci konu cebirsel ifadeler ve denklem çözme. LGS matematiğinin kalbi burası. Sana taktik. Bugün sadece 20 dakika boyunca aynı tip 15 soru çöz. Her yanlışının sebebini defterine tek cümleyle yaz. Cebir hızlı düzelir ve net kazandırır. İkinci konu üslü ve kareköklü ifadeler. Bu bölüm genelde öğrenciyi korkutur ama aslında en hızlı puan kazandıran konulardan biridir. Bir sayfa özet çıkar, sonra 10 köklü ifade sorusunu zaman tutarak çöz. İnan bana bir saatlik tekrar bile net farkı yaratacak. Üçüncü konu Türkçe sözel mantık ve görsel okuma. Her yıl mutlaka zorlayan paragraf ve mantık soruları geliyor. Çözüm taktiğin şu. Bir paragraf oku, 3 soruya cevap ver, sonra okuduğunu 10 saniyede özetle. Bu beceri sınavdaki en kritik dakikaları kurtarır. Dördüncü konu İnkılap tarihi, kronoloji artı ana kavram bağı. Tarih ezber değildir genç arkadaşım, bağ kurmaktır. 5 önemli olayı seçiyoruz. Her birini bir cümleyle özetliyoruz ve yılını altına yazıyoruz. Bu yöntem özellikle birden fazla şıklı ayırt sorularda hayat kurtaracaktır. Beşinci konu fen bilimleri deney yorumu ve mantık soruları son yılların en belirleyici kısmıdır. Bir soruyu çözdükten sonra kendine şu soruyu sor. Bu sonuca nasıl ulaştım? Cevabın yoksa o konuyu tekrar et. Fende mantığı oturttuğunda netler seri şekilde yükselir. Şimdi gelelim asıl plana. 7 günlük hızlı yükseliş programı. Bugün birinci konudan başlıyorsun. Yarın ikinci konu, sonraki gün üçüncü konu ve böyle devam. Her gün 30-45 dakikanı veriyorsun. 7. gün küçük bir deneme çözüyorsun ve farkı bizzat görüyorsun. Bu videoyu kaydedip uygulayan yüzlerce öğrenci kısa sürede net artışı yaşamıştır. Çünkü mesele ezber değil, doğru konulara odaklanmak. Sen de şimdi hemen başla. Bu videoyu kaydet, 7 günlük planı başlat ve 7 gün sonra sonuçlarını yorumlara yaz bakalım. Unutma, LGS'de kazanmak zeki olmaktan çok doğru çalışmayı bilmektir. Şimdi abone ol, birlikte yola devam edelim. Haydi bugün başlıyoruz.